Kontrol paneline giriş. Kontrol paneli kurulumuna başlamak ve P O S sistemini konfigüre etmek için çeşitli farklı yollar vardır. Öncelikle kontrol paneline web sitesinde özetlenen şekilde kayıt işleminizi yaptıktan sonra girebilirsiniz. İlaveten kontrol paneline kayıtlı elektronik posta adresinize gönderilecek olan kayıt bilgilerinden de girebilirsiniz. Ayrıca ekranda gösterilen mobil uygulamada bulunan ikonu tıklayarak kontrol panelini açabilirsiniz. Mobil uygulamanın ana ekrandaki sol tarafındaki ikondan istediğiniz zaman kontrol paneline girebilirsiniz. Kontrol panelini ilk defa açtığınızda sizden zorunlu alanları ekranda da gördüğünüz şekilde doldurmanızı isteyecek. Lütfen bu önemli detayı unutmayınız. Konfigürasyonu tamamlamak çok fazla vaktinizi almayacak.